Merhaba çocuklar, 4. Sınıfın 9. ünitesi ile ilgili basit bir alıştırmanın hemen çözümlerine bakacağız sizinle. Buradaki beyefendinin bacaklarından saçlarının uzun olduğunu bence tahmin edebiliriz. Değil mi? Uzuna benziyor sanki boyu. Dolayısıyla ona dark, koyu tenli demek yerine ya da short, kısa demek yerine tall diyebiliriz. Buradaki bebeğimizin saçları, özür dilerim, gözlerinden bahsediyoruz. Çünkü eyes, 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 3 tane gözler yazıyor şıklarda. Gözleri ya siyah ya da kahverengi. Şıklara bakalım. Blue, mavi, brown, kahverengi, green ise yeşil göz rengi, green eyes. Fakat bize lazım olan kahverengi ya da siyah, tam seçemiyoruz onu. Siyah olmadığı için sadece brown var. Doğru cevap da bu olsa gerek. Bu kızımızın saçı simsiyah, yani koyu renk. Şıklara bakalım. Red, kırmızı, kızıl saç. Fair hair ise açık renkteki saçlar, açık renk. Dark ise koyu renk. Evet. Dolayısıyla doğru cevap dark hair. Buraya bakalım. Bu kızımızın saçı nasıl? Daha doğrusu saçla mı ilgili acaba? Şıklara bakalım önce. Soruyu bilmiyoruz ki. Short hair, kısa saç. Evet, A şıkkı saçla ilgili. Dark hair, koyu renk saç. İkisi de yok. İki şıkta değil doğru cevap. Green eyes ise yeşil gözler. Dolayısıyla doğru cevap green eyes. Long hair, uzun saç var mı bu kızda? Yok. Short hair, kısa saç var mı bu kızda? Var. Red hair, kızıl saç yok. Dolayısıyla doğru cevap B. Fair hair, açık renk saç, yani sarı, krem, o renklerde bir saç var mı bu kızda? Yok. Turuncu çünkü saçları. Dark hair, koyu renk saç, o da yok. Long hair, uzun saçlar var mı? Var. Dolayısıyla yine bu da C. Curly hair, yani kıvırcık saç var mı bu kızda? Yok. Fair hair, açık renk saç, o da yok. Straight hair, düz saç var mı? Var. Green eyes, yeşil gözler yok. Blue eyes, mavi göz var. Brown eyes, kahverengi gözler yok. Dolayısıyla B. Curly hair neydi? Kıvırcık saçlar var mı bu kızda? Yok. Fair hair, açık renk saçlar. Evet, açık renk saçlar var aslında, özür dilerim. Açık renk saç var. Red hair, kızıl saç yok. Dolayısıyla bu da B.
Tall, uzun boylu. Uzun boylu mu bu karakter? Hayır, değil. Çizgi filmlerden biliyorsanız. Short, kısa boylu. Evet, kısa boylu birisi. Straight hair, düz saçlarım var. Yani saçları olsa bir yorum yapabilirdik ama pek saçı yok maalesef. Long hair, uzun saç. Uzun mu bunun saçı? Değil. Straight hair, düz saç. Pek düze de benzemiyor. Curly hair, kıvırcık saç. Bu olabilir. Red hair, kızıl saç olabilir. Kızıl, kırmızı rengine yakın bir renk var çünkü burada. Fair hair, açık renk saç değil. Dark hair, koyu renk saç da değil. Evet, buraya kadar da etkinliğimiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım yardımcı olmuştur.